Kızlar size sürpriz yumurta aldım.
Aa Kelebek abla bize mi aldın? Ya onlar ne kadar güzelmiş. Hadi Kelebek abla ver.
Al bakalım, bir tane sana, bir tane sana. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ya ne kadar güzelmiş, pembiş pembiş. Evet.
Evet, sizin gibi güzel. Açın bakalım oyuncaklarınıza bakalım.
Kelebek abla bize almadın mı?
Kelebek abla bizi almadın mı?
Aa bana stres çarkı çıktı, çok güzel. Bana da Barbie tabağı çıktı.
Ya çok güzel şeyler çıktı. Kızlar ben sizi unuttum. Bekleyin burada, size alıp geliyorum. Kızlar size Kinder Joy aldım. Alın bakalım.
Aa ne kadar güzelmiş. Hemen açacağım, bana ne çıkacak acaba?
Acaba ne çıkacak?
Hemen açayım.
Hemen açalım. Ay acaba size ne çıkacak? Çabuk açın çabuk.
Ay hadi ama çabuk açın ya. Ben de merak ettim.
Aa bana küçük dinozor çıktı.
Bana da dinozorun fotoğrafı çıktı.
En güzeli benim.
Bence en güzeli benim.
Hayır, en güzeli benim. Ya hayır, bana Barbie'nin tabağı çıktı, en güzeli benim.
Ya kavga etmeyin. Hepsi güzel.